Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Rise Online'dayız. Rise Online'ın kapalı betasındayız. Ayın on dördünde, ocağın on dört Ocak iki bin yirmi ikide kapalı betayı bir üst, e, sürüme geçirip orada ödül sistemi eklendi. Yeni sürümünde diyeyim artık. E, şu an için full başlıyorsunuz. Başlangıçta artı sekiz komple şu an üstümüzde şöyle göstereyim. Rogia Imperial diye bir set var. En üst şu an giyebileceğimiz bu. sekiz set. Ee, yine takılar her çeşidi ve silah olmak kaydıyla her çeşidi. N P C'lerde başladığınızda Dorion'da bunları alıyorsunuz. Şimdi Death Valley'e bir çıktım ben. Ee, baya baya bir yoğunluk var. Onu söyleyeyim. Bir tane de kill aldım. <laughs> Yani, e, kill başarısına da ulaştık arkadaşlar. S C'ler vesaire şu an her şey bedava. Şayet denemek isteyen, denemeyen varsa henüz girip kontrolünü yapabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu neymiş lan? Nasıl bir mob lan bu? Ha gayret koçum. Kutu geldi. İkimize de mi geldi lan? Yo. Mobun kutusu mu o? Ne o? Valla kestiğimiz galiba bir ufak bir herhalde şeydi. Ee, on sekiz ha N P veriyormuş lan. on sekiz Battle Point diyor. <laughs> Ağzımız alışmış. Evet, kesince Battle Point kasıyoruz arkadaşlar. beş K Battle Point'la başlıyorsunuz başlarken, onu da söyleyeyim. Daha henüz bu arada haritayı tam manasıyla kavramış da değilim, onu da söyleyeyim. Ben pedi şey de almadım. Ee, şu kanat takmış mesela buradaki arkadaş. Ben kanat da takmadım. on sekiz Battle Point. Yok lan, o N P veriyor mu vermiyor mu? Bak şimdi ve az önce N P veriyor diyorum ama bizim partidekiler adam kesiyor. Onlar oradan geliyormuş Battle Point'ler. Ben de diyorum lan Battle Point neden on sekiz verdi falan diye düşünüyorken tam akın akın gidiyorlar. Onlar niye lan hepsi? Dur bakayım. Hepsi aynı bunların ha. Ekip yani. Just bilmem ne, just bilmem ne. Vurur mu lan şuraya kadar? Yok deve. Abi ortalığı karıştırayım mı? Şuraya bir vur lan. Aa, herkese alan atıyor ha bu attığımız. Efsaneymiş ha. <laughs> Abi güzelmiş, ben sevdim. Ee, bakıldığı zaman arkadaşlar kalabalık baya baya var şu an. Kapalı beta süreci olmasına rağmen E, oyun daha yeni bu arada, onu da söyleyeyim. Hani soranlar olabiliyor bu hangi oyun vesaire veya işte, e, ne zaman çıkacak falan diye. Daha bunlarla alakalı bir, e, henüz net bir şey yok arkadaşlar. Şu an beta sürümünde olduğu için P K durumunu görüyorsunuz beta sürecinde bile. Şu an şu mesela seçimleri biraz daha canlanabilir uzaktayken. Tabii ben full artı full açıp oynamıyorum. Onun da etkisi olabilir bilmiyorum ama hani en azından şu karşıdan gelenlerin görüntüsü biraz daha böyle canlanabilir. Bu arada her yerden akın akın adam gidiyor abi. Burada şu an ben Lunaskar değilim. Onu söyleyeyim. İlk Lunaskar açmıştım. Protean'ı seçtik bu seferkinde. Aha geliyorlar gene. Okçuyu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Normalde okçu oynayan biri değilim ama burada baktığımız zaman okçu gayet ideal. Ödül sistemi var şu an. Onu da belirteyim. on dört Ocak'ta betayı, hani kapalı betayı yenilediler ve on dört Ocak'tan artık bir ay süreyle N P sıralamasında en üst seviyeye çıkan oyuncular ilk seksen, bunun detayları sitede yazıyor. N F T pelerin dağıtılacak. O N F T pelerinler sadece bu aşamada oynayıp N P sıralamasına girenler kazanabilecek. Yani onun dışında, e, sonrasında alınamayacak ve dolayısıyla değerli bir ödül. Baktığımızda ileriye dönük kimsede olmayan bir şeyin sizde olması hem satmak isterseniz daha değerli olacaktır. Oyun içi satıştan bahsetmiyorum bu arada lan. Vurma lan, terbiyesiz. Onun dışında Roco coin'ler var. Roco coin'lerle alakalı yine detaylı bir video atarım. Roco coin'leri oyun içerisinde ilk çıktığında alfada herhangi bir şeye yaramıyordu ama artık toplayıp gerçek paraya çevirme durumları da var ilerleyen aşamalarda. Yani bir nevi borsalara, e, artık bu kripto para borsalarına diyelim. Çünkü onlardan, e, dönecek o iş. O düşürdüğünüz coin'leri, Roco coin'leri oralarda çevirebileceksiniz. Hesabınızda görünüyor. Sitedeki Rise Online World'ün hesabını açtığınız zaman, siteye oturum açtığınız zaman diyeyim. Oğlum şunu şuraya, gerçi atmayayım onu ya. Şu an atsam da bir esprisi olmayacak. Kalabalık bir ortama denk getireyim. Neredesiniz abi? Millet nerede kesişiyor oğlum? Biz burada bir şey kesemiyoruz adam. Altta millet birbirini kesiyor cayır cayır. Şu an çok kalabalık şey var. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Mage Team çok fazla. Gördüğüm kadarıyla. Okçu da çok fazla. Warrior'lar arada garibanlar aha beni yakalayacak bak mesela böylesi. Denk getirip de kesecek. Onun dışında çok fazla Warrior'ların iş yapabilenini gördüm mü dersem yalan söylerim hani. E, genelde Mage ve okçu var. Bak tepeden yağdırdılar abi. Bir nevi şeyi hatırlatıyor bu. Aha <laughs> kill aldım. Zoa. Oğlum akıllı olun lan. Arada bir de böyle bak şunu da alacağız. Gel gel kaçma gel. Onu da yapıştırdık. Abi okçuyla ben ciddi manada elim alışmaya başladı. Onu söyleyeyim gönül rahatlığıyla. Ama o işte üstüme üstüme gelmeyin. Ee, yani official açılışta da okçu tim kurabiliriz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Lan bir ben mi kaldım? Kaçayım bakayım şöyle biraz. Bak burada pusuda taşın orada bekliyorlar aç gibi var ya, denk gelsin. <laughs> Oğlum sen nereye geliyorsun kendi başına?
Adam al lan sana bir light mıdır nedir atayım bir şeyler. Vur lan. Bu tepeden düşen oku sevdim ben ha. Artık kime denk getirirsen orada. Lan şşt, vur. Kaçı lan. Oğlum benden hızlı minör basanı Buran abidir. O da burada değil. Vallahi iyi kaçtık ama Ice tuttu bizi, ayıya döndük. Aha da ayı gibi koşuyorum şu an. <laughs> Vallahi kurtardım paçayı. Warrior olsaydık kesinlikle yatmıştık. Onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim arkadaşlar ama burada okçu oynadığım için şu an çok sıkıntı çekmiyorum. Kaç kaç, bunlar bizi potaya alacaklar abi, kaç. Ben şuradan bir şuradan bir toplayayım abi. Roco Coin'lerin nereden düştüğünü soranlar olabiliyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Roco Coin normalde P K atarken de gelecek veya oğlum şşt, ne yapıyorsunuz? P K atarkenden ziyade mesela burada e, adı aklıma gelmedi. Neydi lan? Bir tane az önce kestik ama e, bir boss diyeyim artık ya, genel adı boss arkadaşlar. Hani bosslardan düşecek. Buradaki Death Valley haritasının bol kısmı burası. Hani burada No Name. Vay koçum benim. Nerenin efsanesisin? Eski No Name'in yan sanayisi bu. Burada da alabileceksiniz. E, sonrasında zindanlarda, dungeonlarda artık alabileceksiniz. Şansınıza göre ne düşerse. Hani kimi zaman iyi düşebilir, kimi zaman az düşebilir. Bir şey diyemeyeceğim ona ama. Mesela şurada baktığımız zaman şimdi şunlar var. Bunların e, maden sistemi vesaire. Onlar ayrı durumlar. Apayrı dünyalar. Onlardan da bahsedeceğim İlerleyen aşamalarda. Şuradan sakin yerlerden bir kaçayım bakayım nerelere gidiyor burası. Nereye gitti lan bu? Buradan yana mı iniyoruz? Hoppa, şu atlayış çok iyi abi. Galiba yandan indik. Yalnız okçu oynayınca şimdi bak varıyorum, ızdırabını anlıyorum ya. Adam yok bak daha hala arkamda nerede kaldı? Okçuyla koptur koptur gidiyorsun. Biraz önceki kalabalığa geldik herhalde. Şuraya geldik gene de. Dur bakalım burada ne göreceğiz abi. Aha kapışıyorlar. Oğlum çok pis atarım. Çok pis kase atarım. Bu ne lan? Adamda bir şey yok mu oğlum? Al ulan. Al ulan, ne bulursam atarım. Bu beni tek tek keser ha. Ben diyeyim. O adam bıçakçı. <laughs> Gelme. Gelme vallahi kaçarım. Bu attığım ne acaba ya? Bu ne hasarı veriyor acaba? Kaçma lan. Niye kaçmasın adam? İki kişiye tekiz anasını satayım, adama kaçma diyorum. Oğlum ben ikisine de mi aynı skill'i koymuşum lan burada? Zuhaha. Beni kesecek. Gözü bana dikti. Bir yer mi lan Anadolu çocuğu?
Minörü dayarım oğlum. Rogue'yim ben de. <laughs> Yalnız ben şu an niye üçlü beşli gibi bir şey kullanmıyorum onu da bilmiyorum ama. Skill vuramadım lan. Ha vurmuşum bir an acaba mı dedim. Aha beni alacak lan. Hop. Artist. Teke tekte olsaydık şu an yatardık. El alışkın değil abi. Kesinlikle. Kesinlikle iyi niyetle. <laughs> Bizim varıyor yakalayamadı bir türlü. Ben de Ice tutturamadım. Daha doğrusu Ice'ı koymamışım ben. Sorun orada. <laughs> Aha da bu sefer bu sefer tuttun oğlum, bak kaçma gel. Ama benim Ice'ım yok ya. O konuda şansım yok. Kaçma lan. Rogi'ye kafa tutamadık ya lan bir tane Rogi'ye. O ne lan? Yanlış yere attık oğlum onu. Onun yeri orası değildi. Okçudan kaçmanın taktiğini de şimdiden iyi çözmüşler ha. Beşliği burada üçlü beşliği yapabilirsek işin rengi değişebilir. Onu da söyleyeyim. Ama biz yapamadığımız için bırak V S demiş adamlar. <laughs> Ben topuk abi. Dur bakayım V S kesecekler, ne yapacaklar. Daha doğrusu V S yapacaklar. Bunun Wolf'ü var mı? Ben bu Wolf'a... Benim Wolf bitmiş bu arada. Dash. Yok lan burada adrenalin. Dash koşma adrenalin. Wolf'ün diğer adı. Aha da kesti valla. <laughs> Kaç bu beni yer kaç. <laughs> Aa burada da adamlar var. Kaç lan kaç kaç kaç. Oğlum ben niye tek başıma kalmışım burada lan? Bak şimdi bak bak bak. Çılgınlar gibi topuk. Kaç oğlum. <laughs> Arkamda kaç kişi? Abicim e, sanki H P bar gelseydi ölmüştü diyor. Kardeş kesti işte adam şimdi. <laughs> Ne diyor ki? <laughs> Kaçayım abi burası. Nereye gitti lan onlar? Gel gel. Gel bir konuşacağız gel. Oğlum bunların can... Bizimkiler gene gelmiş mi? Bir kişinin peşindeler mi? Ne yapıyorsunuz anlamadım ki. Şu an burada tek gördüğüm sıkıntı şu arkadaşlar. Oyunun akıcılığı çok değişmiş. Onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Eskiye nazaran yani baya baya bir akıcı hale gelmiş. Sadece şu hani belli bir mesafede isimlerin görünmeyişi, karşı ırk mı bizim ırk mı onu ya ben alışkın olmadığım için çözemiyorum. Yani bunun ayrımı lazım biraz daha şu an. Mesela bakın şunların son anında hani dibine iyice yaklaşınca görebiliyoruz ne olduğunu. Hani bunun biraz daha bir dengeye gelmesi lazım sanki. N P veya Battle Point. Ben hep ağız alışkanlığı. Abi Battle Point'lerde Protean ve Mascara baktığımızda şu an bayağı da Kasan var yani. seksen iki kere öldürmüş, yirmi bir kere ölmüş. Ha bu da güzel bak. Şey gibi lan. F P S oyunlardaki e, öldüğün öldürdüğün şeyi de yazıyor burada. İyiymiş bu. E, yani sıralama olarak baktığınızda bu da güzel arkadaşlar. Kendini görüyor musun? Göremiyorsun galiba şu an. Ben protean olduğum için kendi sıralamamı yazmıyor ama last kill son öldürdüğümüzü yazıyor. Onun dışında ben yanlış görmediysem kendimi göremiyorum şu an. Evet. Durum böyle arkadaşlar. Rise Online'ın kapalı betasında e, ara ara bakacağım. Videoları alacağım. E, bilgilendirme yapacağım. Soran bekleyenler vardı. Onlar adına da hem e, içerik olmuş olur. Yine merak ettiğiniz olursa burayla alakalı yazarsanız yine onlarla da ilgileniriz. E, akşam saatlerinde özellikle gündüz takılmadığım için şu an bir şey diyemiyorum ama yoğun şekilde P K dönüyor Death Valley'de. Bunu söyleyebilirim. Ekip kurup da şimdiden belli bir elimiz alışsın derseniz şu an tam zaman. Çünkü her şeyin fullü var. Ha bu arada şu anki haliyle mesela baktığımızda biraz kör dövüşü gibi gelebilir birçok kişiye. Herkes birbirine aynı vuruyor. Kimisi kolay kolay ölmüyor diyebilir. Kimisi herkes çok rahat ölüyor diyebilir ama şu an full item olduğu için arkadaşlar bakıldığı zaman tamamen üstümüz, şuradan bir ışından diyelim. Üstümüz komple e, full yani. Bu böyle olduğu için e, biz de damage yemiyoruz. Çok fazla karşıya da geçiremiyoruz. Ama bunun official açılışında herkes bir levelden başlayıp e, level farklılığından, item farklılığından doğacak e, defans atak farkları bunu daha da keyifli hale getirecektir. Şöyle düşünüyorum ben. E, official açıldığında okçu olarak burada e, şu anki aldığım keyfin herhalde on katını alırım gibi geliyor bana kendi şahsi kanaatim. Çünkü e, bakıldığı zaman kaça kaça çok rahat şekilde, yani en azından bir warrior'a yem olmuyorum. Ben okçuyu normalde çok oynayan biri değilim. Ya da e, bir aç, hani az önce gördüğünüz işte bıçakçıyı e, çok fazla bize diş geçiremiyor. Tabii eşit item bu. Onu bir kez daha belirteyim ama official'da da bu daha rahat olacaktır. Aha da adam dibime gelmiş lan. İşte bu tarz şeyleri de mesela kaçırabiliyoruz. Burada bu arada bir iki kişi olmuşlar bunlar. Bir kişi de değiller. Oo, tam yeri tam. Yapıştır, kaçmayın lan. <laughs> E, bakıldığı zaman güzel. Bilmiyorum sizin yorumlar, düşünceler ne olur ama ben tuttum abi, şu anki halini beğendim. En azından Alfa bir, Alfa ikiden kapalı e, beta durumundaki hali çok çok değişmiş. Şu kaçış yerleri de çok iyi olmuş mesela. Çokça var bundan. En azından bir... Ulan Mage ne yaptı adam? <laughs> Oğlum staff'la adamı perişan etti ya lan. Aslan parçası. Koçum benim, yardır. Abi bunlar bizi kaç kaç. Ağzımızı burnumuzu dağıtırlar vallahi hiç. Ulan deli gibi geliyorlar bak bak. Ruh sağlığı yerinde değil. Ben kaçarken bu arada deli gibi minörü çakıyorum. Ha, ha nereye geliyorsun oğlum? Hayırdır? İşte artistik yapıyordun, gel lan buraya. Almalıyız lan onu. Son vuruş. <laughs> Alamadık lan. Mesela kaçabiliyor baktığınızda da.
Çok değişken bir durumu var şu an P K durumunda arkadaşlar. E, bu videoyu burada noktalayacağım. Çok çok uzun uzun aman aman P K durumunu şu an size göstermeme gerek yok. P K'sı çok hareketli en azından kapalı beta sürecindeki bir oyun için bunu söyleyebilirim. Bu arada hepsi simsiyah klan. Aynı e, pelerin pardon. Aynı klan gerçi bunlar ama artık bu burada klan pelerin durumunu şu an bir şey diyemiyorum. Çünkü genel olarak pelerin şu an e, gerek oyunun mağazasından gerek de e, o Dorion'daki N P C'lerden direkt alabiliyorsunuz. E, ama ekip olarak hepsi aynı seçmiş galiba. Klanın değilse özel. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Tekrardan yeni içeriklerde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.